Veya ben öyle zannediyorum. Onun için kendisiyle tanış olduğum üstadla başlayacağım. Rahmetle yad ediyorum. Allah rahmet etsin. Kırılır da bir gün bütün dişliler. Döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler. Şenlenir evimiz, barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur, çıkarız düze. Kavuşuruz, sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında füze. Başka alemlerle farkımız bizim. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman, her tarlayı sular arkımız bizim. Gideriz, nur yolu izde gideriz. Taş bağırda, sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur, biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim. Evet, taş bağırda ilerledik. Sular dizde ilerledik. Karda, yağmurda, çamurda, borada ve fırtınada ilerledik. Yumruklarımızı sıktık. Dişlerimizi sıktık. Ya sabır dedik. Tahammül dedik. Tevekkül dedik. Nice anneler tanıdım. Bu okulun, bu okulların kapılarında kızlarını beklediler. Kızlarını joplardan korumak için beklediler. Ama ya sabır dediler. Kendimize her zaman şunu söyledik. Men sabera zafera. Sabreden zafere ulaşır dedik. Kendimize her zaman şunu telkin ettik. La tahzen innallâhe ma'na. Hüzünlenme. Allah bizimledir dedik.
En zor zamanlarda üstadın şu dizelerini mırıldandık. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. İşte bugün burada bir kez daha o sabrın, o kutlu direnişin, o tahammülün ve tevekkülün bereketini yaşıyoruz. Bugün burada bir kez daha inancın, itaatin, ibadetin, umudun ve aklı selimin neticelerini yaşıyoruz. Bize bu günleri yaşatan Rabbime hamd ediyorum. Yeise düşmediğimiz, umutsuzluk batağına saplanmadığımız, meşruiyet dairesinde özellikle çırpınmadan ama o daireden çıkmadan kararlı bir mücadele verdiğimiz için bugün bizi işte bu anlamlı mezuniyet nimetiyle kucaklaştıran Rabbime sonsuz hamd ediyorum. Evet, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugün mezun olan çok değerli genç yavrularımı selamlıyor. Hepsini tebrik ediyor, başarılar diliyorum. Gelecekleri aydınlık olsun. Rabbim gönüllerindekini kendilerine lütfetsin. Bu genç kardeşlerimin anne babalarını, velilerini, bu genç kardeşlerimin en iyi eğitimi alması için ömrünü vakfedenleri, hayırseverleri, İmam Hatip sevdalılarını yürekten selamlıyor, hepsine saygılarımı sunuyorum. Burada dilimin ucuna gelen ama bugüne kadar sabırla tuttuğum, söylemeyi sabırla bu akşama ertelediğim bir tespitimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. 28 Şubat sürecinde Türkiye genelinde İmam Hatiplerin kapısına kilit vurulmasının en önemli sebeplerinden biri anneler, babalar, gençler, inanın Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'dir.
1994 öğrenci yerleştirme sınavında değerli milletvekili arkadaşım Feyzullah Bey'in sevgili evladı Mustafa Önder Kıyıklı kardeşim, evladım fen matematik alanında tüm soruları doğru cevaplıyor ve Türkiye birincisi oluyor. Tesadüf diyorlar. Çamur atıyorlar. İftira atıyor, itham ediyorlar. Ama 1995 bu kez Selçuk Şimşek yavrumuz sosyal bilimlerde Türkiye birincisi, Türkçe sosyalde ise Türkiye ikincisi oluyor. 1996'da bu kez Selim Tüzcü kardeşimiz, evladımız, o da Türkiye birincisi oluyor. 1997'de Mehmet'i görüyorum. Mehmet Sarımermer yavrumuz Türkiye dördüncüsü oluyor. İşte Kartal Anadolu İmam Hatip'in diğer İmam Hatip okullarının bu muhteşem başarısı birilerini o zaman çok ama çok ciddi şekilde tedirgin ediyor. Onlar bu okullardan sadece imam müezzin yetişsin istiyorlardı. Onlar bu okullardan sadece gassal, cenaze yıkayıcısı yetişsin istiyorlardı. Çünkü aynı şeyi bize söylüyorlardı. Başka işin mi yok? Cenaze mi yıkayacaksın? Böyle diyorlardı. Onlar kapıcının çocuğu kapıcı, işçinin çocuğu işçi, yoksulun çocuğu yoksul kalsın istiyorlardı. Milli değerleri, manevi değerleri öğrenmiş, özümsemiş, teoriyle pratiği, fikirle aksiyonu birleştirmiş, dürüst, vatansever çocukların yetişmesi işlerine gelmiyordu. Yoksulun çocuğunun kaymakam, vali, milletvekili, bakan, başbakan olması işlerine gelmiyordu. Hem Kur'an bilen, hem peygamberine hürmet gösteren, peygamberini tanıyan, hem tarihini hem medeniyetini tanıyan çocukların bilimde, sanatta, siyasette, idarede bir yere gelmelerini hazmedemiyorlardı. Bugün de aynı.
Bugün de hazmedemiyorlar. İşte Kartal Anadolu İmam Hatip'in diğer İmam Hatip okullarının bu başarısını görüyor, çarkın bozulacağından, kurdukları sistemin çökeceğinden, sırça saraylarının başlarına yıkılacağından korkuyor, gidiyor İmam Hatip okullarının kapısına 28 Şubat'la kilidi vuruyorlardı. Binaların kapısına kilit vurursunuz. Ama gönüllere, kalplere kilit vuramazsınız. Milletin sevdası, milletin sabrı, milletin sağduyusu işte kapılara vurulan tüm o kilitleri paramparça etti. Muhtar bile olamaz denilenler şu anda milletvekili, bakan, başbakan olarak ülkeyi yönetiyorlar. Hem de hamdolsun çok iyi, çok başarılı yönetiyorlar. Ama muhtar bile olamaz diyenler şu anda yargının karşısında yaptıkları hukuksuzlukların hesabını veriyorlar. Yapay kudretleriyle, sanal iktidarlarıyla yeri göğü güya inletenleri bugün hiç kimse ama hiç kimse hatırlamıyor. Ama İmam Hatipler getirdiğimiz, az önce de söyledim, 444 kod numarası. Burada bakayım bilenler var mı? 444'ü bilenler şöyle bir ellerini kaldırsınlar. Allah Allah. Niye böyle az? Demek ki bu kod numarasını daha tanıtamadık. 4 artı 4 artı 4. Artık kod numarası bu. Bu düzenlemeyle dün olduğu gibi bugün de öğrenci yetiştirmeye, Türkiye'nin seçkin okulları olmaya inşallah devam edecekler. Göreceksiniz. Bu yıl üniversitelere girişte farklı ilk adım atılıyor. Fakat inşallah şöyle bir 5 sene sonra, şöyle bir 8 sene sonra bu akış çok daha farklı olacak. Çok daha zengin olacak, çok daha güçlü olacak. Sevgili gençler, Değerli anneler, babalar, değerli kardeşlerim. Burada şu çok önemli farkı hatırlatmak istiyor ve bunu her zaman hatırınızda tutmanızı sizlerden rica ediyorum. Türkiye'de birçok farklı kesime 10 yıllar boyunca çok büyük eziyetler yapıldı. Bazı kesimler dışlandı, bazıları horlandı, ötelendi. Etnik kökenler, inançlar, mezhepler aşağılandı, milli manevi değerler tahkir edildi. Çok daha ötesine geçildi. Belli kesimlere hapishanelerde çok ağır işkenceler yapıldı. Faili meçhullerle, suikastlerle, provokasyonlarla hep bazı kesimler tehdit edildi, tedip edilmek istendi. Birileri yanlıştan yola çıkıp yanlışa başvurdular. Şiddetin, zulmün mağduru olanlar maalesef şiddet uygulamaya, zulmetmeye başladılar. Dikkat edin, aynı süreçlerden bizler geçtik. Dışlanmayı, horlanmayı, aşağılanmayı bizler de yaşadık. Hapishaneleri, işkenceleri, zulmü, eziyeti iliklerimize kadar bizler de yaşadık. Az veya çok ama hiçbir zaman yanlıştan yanlış çıkarmadık. Hiçbir zaman şiddete karşı şiddet yoluna tevessül etmedik. Hiçbir zaman hukuksuzluğa, hukuksuzlukla, şiddete, terörle karşılık vermedik. Çünkü biz davamızın haklılığına yürekten inandık. Biz milletin evlatları olarak milletin bizimle birlikte olduğuna yürekten inandık. En önemlisi de biz hak bildiğimiz yolda, sırat-ı mustakim bildiğimiz yolda Allah'ın bizimle birlikte olduğuna kalpten iman ettik. Bizi şiddete, bizi teröre sevk etmeye çalışanların, bizden elimize silah almamızı umanların ve bekleyenlerin heveslerini kursaklarında bıraktık. Her zaman meşruiyet dairesi içinde olduk. Her zaman hukuk dairesi içinde olduk. Her zaman sabırdan ve aklı selimden yana olduk. İşte bu sabrımızla zaferi elde edenler de bizler olduk. Fikrimize inandık. Milletimize güvendik. İnancımızı, imanımızı en güçlü şekilde muhafaza ettik ve sabrın sonunda selamete eriştik.
Sevgili anneler, babalar, sevgili gençler, Kartal Anadolu İmam Hatip Okulu'nun sevgili mezunları, şunu bir an olsun aklınızdan çıkarmamanızı sizlerden özellikle rica ediyorum. Bakın, Türkiye'deki her okulda bu aziz milletin vergileri var. Bu aziz milletin göz nuru var. Türkiye'deki her öğrencinin üzerinde tüyü bitmemiş yetimin hakkı var. Ama İmam Hatip öğrencilerinin üzerinde milletin hakkı çok ama çok daha büyüktür. Millet yememiş, içmemiş, İmam Hatiplere göndermiştir. Hatırlıyorum öğrenciliğimi. Tarlasından topladığı patatesini bizim okullarımıza gönderen Anadolu'nun çiftçisini. Hatırlıyorum Anadolu'nun çiftçisini. Pirincini, bulgurunu bizlere gönderirlerdi. Ve oralardan hazırlanan yemeklerle biz yemeğimizi yerdik. Nice hayırsever bütün malını, mülkünü İmam Hatip okullarının inşasına ve yaşatılmasına vakfetmiştir. Nice İmam Hatip sevdalısı tüm ömrünü İmam Hatip öğrencilerinin şartlarını iyileştirmeye adamıştır. İşte onun için sizin üzerinizde milletin büyük hakkı var. Bakın, Kartal Anadolu İmam Hatip mezunları Beykoz'daki o ilk binayı ve orada nasıl okuduklarını anlattılar bana. İki katlı derme çatma bir bina. Düşünün ki binanın çatısı yok. Yatakhanede çocukların üzerine yağmur yağıyor. Sabah namazına kalktıklarında yorganlarını, battaniyelerini yağmurdan sırılsıklam ıslanmış buluyorlar. Ranzadan yere indiklerinde zeminin suyla kaplı olduğuna, suyun bileklerine kadar yükseldiğine şahit oluyorlar. Anadolu'nun en ücra köylerinden, ta Avrupa'dan, Almanya'dan çocuk yaşta ailelerini bırakıp gelen o çocuklar her sabah yoksulluğun içinde uyanıyor. Her akşam sessiz sessiz ağlayarak uykuya dalıyorlardı. Ama şunu da söyleyeyim. Benim de ağladığım geceler oldu. Çünkü ilkokulu bitirdim, hemen İmam Hatip'e gittim. Ama bizim sınıflarımızda evli abilerimiz, arkadaşlarımız vardı. Öyle okuduk. Ve bizler tabii 3 kişilik odalarda değil, bizler koğuşlarda okuduk. Bizim koğuşlarımız o zamanlar 40, 50, 60, öyle mi Ahmet Bey?
Öyle bizim banyomuz, tuvaletimiz filan hak getire, bazen su akmaz. Ondan sonra kalkar Paşa Hamamı'na giderdik. Daha çarşambada. Bunları yaşadık. Türkiye'den, dünyadan hiç tanımadıkları insanlar giymiyor, giyecek alıp bizlere gönderiyorlar. Adı sanı bilinmeyen nice hayırsever yemiyor, çocuklarına yedirmiyor, gıda alıp buradaki öğrencilere gönderiyor. İşte Kartal Anadolu İmam Hatip'te, diğer İmam Hatip okulları da böyle bir yokluğun, böyle bir yoksulluğun, çaresizliğin içinde bugünlere ulaştı. İşte onun için siz üzerinizdeki bu hakkın her zaman şuurunda olacaksınız. Milletin fedakarlıklarını hiçbir zaman unutmayacaksınız. İmam Hatip okullarının ne zor şartlarda kurulduğunu, ne zor şartlarda bugünlere ulaştığını bilecek, bunun sorumluluğuyla hareket edecek ve geleceğe böyle ilerleyeceksiniz. Siz dürüstlükte örnek olacaksınız. Siz bunun yanında cesur olacaksınız. Siz omurgalı olacaksınız. Hani Akif diyor ya, yumuşak başlı isem kim dedi uysal koyunum. Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İşte siz Asım'ın neslisiniz. Böyle olacaksınız. Sizler hakkı söylemekten, hakkı savunmaktan, her zaman hakkın yanında saf tutmaktan asla taviz vermeyecek, asla vazgeçmeyeceksiniz. İmam Hatipli şuurundan, İmam Hatipli sorumluluğundan sapmayacak, Allah'ın izniyle 10 yıllardır bu kurumlara emek verenlerin ruhunu incitmeden yürüyeceksiniz. Bugün sizden önce mezun olanlar, abileriniz siyasette, bürokraside nasıl milletin emanetine sahip çıkıyor, milletin emanetini gözü gibi koruyorsa, onlar nasıl sizleri mahcup etmiyorsa, sizler de onları, yani bizleri, yani milleti inşallah mahcup etmeyeceksiniz.
Sevgili gençler, şunu bilin ki biz sizlere inanıyor, sizlere son derecede güveniyoruz. Biz sizlerin hizmetkarı olarak çalışıyoruz. Tıpkı bugün olduğu gibi. Yarın da sizlerin, sizin kardeşlerinizin Türkiye'ye yön vereceğine, bölge barışı için, huzur için, kardeşlik için mücadele vereceğine gönülden iman ediyoruz. Sizleri, sizleri yetiştiren anne babalarınızı, velilerinizi, tüm öğretmenlerinizi, idarecilerinizi şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Başta merhum Tevfik İleri, merhum Celalettin Ökten hocamız olmak üzere İmam Hatiplerin kuruluşunda ve yaşatılmasında emeği geçen, ahirete irtihal etmiş olan tüm hayırseverleri, öğretmen ve idarecileri rahmetle, minnetle yad ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin diyorum. Mezuniyetiniz hayırlı olsun diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.